Hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz bir tasarıma sahip olan WOMİER H S K seksen yedi adlı R G B'li mekanik klavyesinin kutu açılımını yapacağız. Şimdi kutunun açılımına geçeceğiz. Geçmeden önce şunu bir söyleyeyim. Kutunun dış kutunun tasarımını ben beğenmedim. Öncelikle ondan başlamak istiyorum. Ama almanıza engel bir etken değil tabii ki dış kutu. Önemli olan bizim için klavye ve klavyenin tasarımı. Yıpranmış gözüküyor, onun sebebi biziz. Klavye birkaç aydır bizde. Kutusu falan bayağı bir yıprandı. Biz taşındık, gel git oldu. Böyle bayağı bir yıprandı taşımalar, koller moller. Kutuyu açmadan önce klavyenin dışındaki bazı küçük bilgilerden bahsedeyim. Sonra açılımına geçelim. H S K seksen yedi adlı bir model. bir nokta sekiz metrelik Type C bir kabloya sahip ve sekiz yüz on gramlık bir ağırlığı var. üç yüz altmış yedi, yüz otuz sekiz, otuz milimetrelik bir büyüklüğü bulunmakta. Başka anlatabileceğim bir bilgi onun dışında gerek duymuyorum şu an kutunun dışında. Ön tarafında da kutunun Blue Switch olduğuna dair şöyle bir damga tarzı bir şey bulunmakta. İçine mavi bir yapışkan gibi bir şey yapıştırmışlar. Bilmiyorum, belki de bunu biz mi yapıştırdık bilmiyorum yani. Ben e, kutusunu ilk defa elime alıyorum, onu da söyleyeyim. Kutunun kapaklı bir tasarım var. Kutuyu açtığımız konuşamadım. Kutuyu açtığımız zaman şöyle karşımıza direkt klavye çıkıyor. Ama şey, kablo paketleri falan ben en üstte koydum. Kutunun ilk içinin hazır halini bilmiyordum. Ben direkt bunları en üstte koydum. Type C kablomuz, bir paket içinde bazı aparatlar var. Kullanım kılavuzu ve şeffaf pakette bir klavyemiz çıkıyor. Klavyenin paketi bile güzel. Şeffaf paketi. İçerisinde de ayrıca klavyeye zarar gelmesin diye bir tane koruma amaçlı köpük var. Şimdi şu kullanım kılavuzunu ve de kutuyu bir kenara atalım. Asıl meselemize geçelim. Bu arada sesim kötü gerçekten, kusura bakmayın çünkü mikrofon yok. Çok üzücü bir durum bu gerçekten. Masada niye mouse yok diye soracak olursanız eğer, mouse'u gösteremem. Çünkü mouse şu an bir numune. Henüz satışa çıkmadığı için göstermem yasak. Onun için gösteremiyorum şu anda. Klavyemize bakmadan önce, incelemeye geçmeden önce şunu şöyle bir kenara koyalım. Pakete bir geçelim. Paketimizin içerisinde bir tane temizleme fırçası, switch çıkarma aparatı ve de tuş çıkarma aparatı bulunmakta. Temizleme aparatımızın sade bir tasarım var. Ucu plastik herhalde. Hmm, nasıl anlatsam? Böyle bazı boya fırçaları vardır ya, hani böyle plastik gibi. Böyle sert. Onlardan böyle. Ve sade bir tasarım var zaten. Beyaz. Böyle güzel bir fırça. İşinize yarar. Hiç değilse klavyenin görünen yerlerini rahatlıkla temizlersiniz. Switch çıkarma aparatının ayrıca yan taraflarında şöyle görmüş olduğunuz gibi bir desen bulunmakta. Odaklamadı galiba kamera. Switch çıkarma aparatının şöyle yan taraflarında şöyle güzel bir desen kaplama tarzı bir şey yapmışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Uç taraflar içeri doğru bürük, bükük. Switch'i yan taraflardan tutup şöyle çekmemiz için. Zaten şimdi onları göstereceğim hepsini. Switch çıkarma aparatımız ise beyaz bir tasarıma sahip. Bembeyaz bir renk yapmışlar. Oldukça da güzel olmuş. Bunları bir kenara bırakalım. Bunların hepsini zaten göstereceğim. Kablomuzu söylemedim galiba. Videonun başında söylemiştim aslında. bir nokta sekiz metrelik beyaz bir Type C kablomuz. Ama kablo çok kaliteli gibi gelmedi bana açıkçası. Hmm, ne diyeyim, böyle biraz açıkça söylemek gerekirse biraz dandik gibi geldi kablosu ama işinizi çok rahat bir şekilde görür. Kendi kablosundan başka da bir kabloyla klavyeyi çalıştırmanızı önermem. Şeffaf paketinden çıkaralım. Zaten Yan tarafları, arkası, önü, iç tarafı şeffaf bir yapıya sahip. Kablo girişi şurada, Type-C girişi üst tarafında, sağ üst taraf bölgesinde. Arka tarafında ledlerin, ledler mi artık bilmiyorum. Şey içeriden bir çerçeve gözüküyor. O gözükmesi daha güzel olabilirmiş. Üst, dört tarafında silikon var. Yükseltme aparatı yok ama bu silikonların üst tarafındakiler alt tarafındakilere göre yarım santimlik yaklaşık. Daha yüksek bir yapıya sahip. Büyük ihtimal arkası biraz daha yüksek olsun diye yapmışlar onu. Ama şu vidalarda gözükmeseymiş, ne bileyim onu bir ayarlasalarmış daha güzel olabilirmiş. Ama böyle de oldukça güzel bir yapıya sahip gözüküyor zaten. Işıklarını açtığımız zaman da daha iyi göreceğiz. sekiz yüz on gramlık bir ağırlığı var zaten, yaklaşık bir kilo. Kolay kolay kaymıyor ve kaymıyor da hatta direkt kolay kolay demeyeyim. Masaya direkt yapışıyor, sabitleniyor böyle. Blue switch, onu da söylemiştim zaten. Şu switch'ini bir çıkaralım. Bir de göstereyim size switch çıkarma şeyini. Önce tuş çıkarma aparatıyla şu E S C tuşunu bir çıkarıyorum. Sonra switch çıkarma aparatı ile üst ve alt boşluklarında switch'in, üst ve alt taraflarında switch'in boşluk bulunmakta. Bunun ucundaki az önce göstermiş olduğum çıkıntılı bölümü buraya yerleştiriyoruz. Çok zor bir çıkarma yok. Kolay. Şimdi hafifçe çekeceğiz. Fazla zorlamayalım. Zarar gelmesin. Hafifçe çekiyoruz ve altında onun bağlı olduğu teller var. Oradan çıkıyor ve elimize direktmen geliyor zaten. Şöyle göstereyim altındaki telleri de. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane tel var. Bu teller switch'in içerisinde iki tane siyah boşluk var. Oralara giriyor ve switch'i takmış oluyorsunuz. Bu switch çıkarma olayı elbette sizin çok işinize yarayacak. Blue switch sevmeyenler için klavyeyi modifiye edebilirsiniz. Bu klavyeyi sadece tasarımı için alıp isterseniz mesela oyuncusunuzdur, W A S D'yi kullanıyorsunuzdur veya yön tuşlarını. W A S D ve yön tuşuna göre diyelim ne kadar? Yön tuşları da dört tane. sekiz tane switch alırsınız artık hangi switch'i seviyorsanız. Bunların içine yerleştirirsiniz. Oldukça güzel olur. İstediğiniz gibi de kullanmış olursunuz. Yani inanılmaz da bir tasarım var zaten klavyenin. seksen yedi tuşlu bir klavye. Herhangi bir yerinde yazı yok. Sade bir tasarım. Reklam koymamışlar. Reklamdan kastım kendi markalarını, işte adamlar şey dememiş yani. Bizim klavyemiz. Şurada bizim markamız yazsın. Şurada yazsın, space tuşunda yazsın, ne bileyim. İşte arkasında yazsın, şurada bir barkod olsun. Adamlar bunu yapmamış abi. Adamlar direkt sade ve düz bir tasarım yapmışlar. Benim de çok ilgimi çeken bir tasarım oldu. Fırçayla da görünen kısımlar işte ise çok rahat bir şekilde tuşları çıkarmadan temizleyebilirsiniz. Zaten klavyenin üzerinde kir fazla belli olmuyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi şu ışıklandırmasını bir çalıştıralım. Işıklandırmasına bakalım. Şöyle çalıştırdığımız zaman şöyle tak diye oturuyor zaten kablo. Çalıştırdığımız zaman şöyle dönemeçli bir şekilde renk düzeni var. Şöyle göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ben bu düzende kullanıyorum. Bu düzende bırakıyorum hep. Ben en sevdiğim renk düzeni bu. Onun için ben hep bunda bırakıyorum. Şimdi size bazı kısa yollarını göstereceğim renk değiştirmek için. Renk düzenleri arasında geçiş yapmak için F N ve şurada görmüş olduğunuz tuşları kullanacağız. Hazır klavyede açıkken size bazı tasarımlarından da göstermiş olayım. Arka tarafındaki söylemiştim ya başta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şuradaki ledler buradan belli oluyor. Belli olmasaymış daha güzel olurmuş ama çirkin durmuyor. Bakın Bu yanlış anlaşılmasın şimdi. Ledler çirkin durmuyor ama belli olmasaymış daha güzel olabilirmiş. Oldukça güzel. Harflerin içerisinde de zaten saydam bir yapıya sahip olduğu için harf içerisinden de çıkışlar yapıyor renk. Şimdi şu harfleri üzerinde bir değişimler yapalım. F N tuşu ve buradaki tuşların yardımıyla değişiklik yapılıyor demiştim. Mesela F N tuşu ve Del'e basıyorum şu an. Del tuşuyla. Şu an End'e geçiyorum. Page down. Page down da böyleydi. Page up. Page up böyle. Home tuşu. Home tuşuna bastığımız zaman şu anda bastığımız rengin etrafından böyle renkler çıkıyor. Aynısını bir daha yaptığımız zaman bastığımız her tuştan farklı bir renk çıkıyor şu anda. Bir daha yaptığımız zaman yine bastığımız satırın olduğu satırdan çıkıyor bastığımız harfin. Bir daha yaptığımız zaman da zaten başa dönüyor. Insert tuşunda, insert tuşu böyle normal, klasik gökkuşağı tarzı böyle. Del tuşunda bunu kullanıyorum. En fazla sevdiğim benim renk şeması bu. Bir de ayrıyetten F N artı S C R L K yaptığımız zaman şu üstteki tuş yan taraflarındaki renkler kalıyor ve üst tarafındaki renkler sönüyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Allah düşürdüm ya. Şu an iç tarafındaki renkler söndü ve çerçeve tarafındaki renkler yanıyor. Bir daha bastığımız zaman eski haline dönüyor. Oldukça da güzel bir renklendirmesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca şunu söyleyeyim, şunu söylemeyi unuttum. F N tuşunun yön tuşuyla birlikte aşağı doğru bastığımız zaman çerçevedeki renklerin parlaklığı sönmekte ve yükselmekte. Şöyle görmüş olduğunuz gibi F N tuşunun yardımıyla da renkler arasında geçişler yapabilirsiniz. Mesela şu an bu renkte bir kalsın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi tasarımı, R G B'si falan oldukça güzel. Hatta isterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. Bir fiyatlandırmasına bakalım. Şöyle yazacağım çünkü mouse'un gözükmemesi lazım. WOMİER H K seksen yedi zaten en başta çıktı. Oyuncu Market'te var. Oyuncu Market'te Mert Bayantemur zaten YouTube'dan biliyorsunuz. Kendisi satmış beş yüz liraya. Açıklamaya da ürün test amaçlı açıldı. Birkaç saat kullanıldı yazmış. Ürün mavi switch'tir. beş yüz liraya satmış. Neredeyse sıfır gibi şu an. Satmış olduğu ürün sıfır gibi büyük ihtimal. Çünkü birkaç saat kullanıldı yazmış. beş yüz lira değer bir şey yani buna. Pişman olmayacağınız bir şey beş yüz lira. Ama tabii Türkiye fiyatı. Başkası kahverengi switch'li halini satmış altı yüz T L'ye. Ürün sıfır kutusundadır. Switch olan model için açılmıştır. Amazon'da var WOMİER K seksen yedi diye. seksen beş dolar. seksen beş dolar günümüzde yaklaşık altı yüz T L'lik bir fiyat aralığına denk geliyor. beş yüz elli ile altı yüz T L arası tutuyor herhalde. Güzel bir tasarım var. Gerçekten inanılmaz bir tasarım var. Yani ben aşırı beğendim. Herhangi bir şekilde Ne bileyim reklam yok. Çok sade bir tasarım var. Küçük de bir tasarım var. Yan taraftaki sayı kombinasyonları, kombinasyonları yok. Ne bileyim işte ses tekerleği. Ben ses tekerleğini seven biriyim ama bunda ses tekerleği olmadığı halde ben bu klavyeyi aşırı beğendim. Kanalımda kaç? İki tane yanlış hatırlamıyorsam klavye videosu vardı. En güzeli bu. Bundan daha iyisi gelir mi? İnşallah yakında da gelir. Daha güzellerini de çekerim inşallah. Klavyemiz böyle diyeyim. Alacağınıza pişman olacağınız bir klavye değil. Şimdi videoyu bitireceğim. Bitirmeden önce de sonuca geleyim. Hatta sonuçtan önce bir özet geçeyim. Type-C kablolu bir nokta sekiz metrelik kablosu olan bir Type-C kablolu R G B'li mekanik bir klavye, modifiye edilebilir bir yapıya sahip. Şeffaf bir görüntüsü var. Oldukça güzel bir klavye, blue switch'li olduğunu da söylemiş olayım. Switch çıkarma aparatı ve tuş çıkarma aparatları da içerisinden çıkıyor zaten. Garanti kapsam veya değiştirme kapsamları bunlar nasıl olur bilmiyorum. Sonuçta yurt dışına alacaksınız ürünü. Hiç araştırmadım da o konuyu. Güvenebilirim mi diye sorarsanız Amazon'a, oradan almaya güvenebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ee, herhangi bir şekilde yani bilmiyorum aslında. Yani bu size kalmış. Sonuçta Türkiye'den aldığınız bir üründen de sıkıntı çıkabilir. Bazen Türkiye'den aldığınız ürünler de elinize patlıyor. Yani insanların bu sözleşme olayları veya ne bileyim bu kullanıcı sözleşmeleri falan aslında çok garip şeyler. Yani bunların içine tabii ki de tamamen giremeyiz. Adam mesela ne yazıyor? Diyor ki sen diyor mesela alırsın diyor. Kapıda kontrol etmedikten sonra ben diyor iadeyi alamam diyor mesela veya değişime. Onun için bunları araştırıp da almanızı öneririm. Ama eğer üründe bir sorun çıkmazsa gerçekten inanılmaz bir ürün. Çok beğeneceğinizi de düşünüyorum. Bu videomuz da bu kadar. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın destek amaçlı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.